Hakan. Hakan Semih'ten sıyrıldı. Ortaya bırakıyor. Güçyol. Şut açısı buluyor. Vuramıyor. Bir daha buldu. Bir daha vuruyor. Ve gol. Güçyol müthiş bir plase. Önce kaçırdı. Sonra olduğu yerde tekrar döndü. Topun altına ayağını soktu. Müthiş bir sevinç var kale arkasında. Tugay sert vuruyor ve top ağlarda. Müthiş bir şut. Müthiş bir gol. Can uzandı ama dokunamadı. Tugay bir sevgi yumağının altında şu anda. Hakan duvar pası Güçyol'un önünde kaldı. Bırakıyor Arif, tehlike var. Hakan arkada boş. Hakan'a kaldırıyor. Bir kafa. Gol! Gol, ezbere atılan goller gibi. Arif Hakan'ı aradı buldu. Kafasına öyle bir top attı ki müthiş bir top. Novak sol tarafı bir hayli zorluyor. Novak ortalıyor. Tanju vuruyor ve gol. Evet. Topu da süratle alıyor, çıkıyor. Tarafa koşuyor Hamza. Hakan ikinci boşluk aşıya attı. Offside yok. Arif söküyor ve penaltı. Tugay geliyor. Vuruyor ve top ağlarda. Galatasaray dört bir yapıyor skoru.